Selamünaleyküm arkadaşlar. Dikab Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Hudeybiye Anlaşması ile başlayacağız arkadaşlar. Önemli bir anlaşma olduğu için özellikle bu konuyu merkeze aldım. Şimdi olaylar şu şekilde gerçekleşiyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında Kabe'yi tavaf ettiğini görüyor. Ve uyanıyor. Uyandıktan sonra umre yapmaya karar veriyor. Umre yapmaya karar verince arkadaşlar sahabeler bu kararı çok heyecanla karşılıyorlar. Çok seviniyorlar bu duruma. Ve Müslümanlar 1400 kişiyle umre yapmak için yolculuğa koyuldular arkadaşlar. Nereye doğru? Mekke'ye doğru gitmeye başladılar. Yanlarına savaş için gitmediklerini göstermek için, burayı unutmayalım, kılıçtan başka hiçbir şey almadılar. Burası önemli arkadaşlar. 1400 kişiyle umre yapmak için Mekke'ye gidiyorlar ve yanlarına savaş için gitmediklerini göstermek için kılıçtan başka bir şey almıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerine vekil olarak Ümmü Mektum'u bırakmıştır arkadaşlar. Müslümanlar mikat sınırına geldiklerinde ihrama giriyorlar ve umre için Mekke'ye elçi gönderiyorlar arkadaşlar. Mekke'ye yaklaşıyorlar, mikatta ihrama giriyorlar ve umre için Mekke'ye ard arda iki tane elçi gönderiyorlar arkadaşlar. Ama iki elçi de ne yazık ki Mekkeliler tarafından reddediliyor. Burada önemli bir nokta var. En son Hazreti Osman elçi olarak gönderiliyor. Müşrikler Hazreti Osman'ı belli bir süre bırakmıyorlar arkadaşlar. Belli bir süre bırakmayınca Müslümanlar Hazreti Osman'ın öldürüldüğünü düşünüyorlar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bir ağaç var. Rıdvan ağacı olarak anılan bir ağaç. O ağacın altında şöyle bir biat yapıyorlar arkadaşlar. Peygamber Efendimiz ve ashabı. Ölünceye kadar savaşacaklarına dair Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan biat alıyor arkadaşlar. El ele üst üste koy, ellerini birbirlerinin üzerine koyuyorlar ve biatleşiyorlar arkadaşlar. Hatta Allah-u Teala'nın bu konuda işte onların eli üzerinde Allah'ın eli vardı gibisinden bir ayet-i kerimesi de mevcuttur. Bunu da unutmayalım. Bu biata biz ne diyoruz? Rıdvan biatı diyoruz arkadaşlar. Hazreti Osman gelmeyince bu biatı yapmışlardır. Daha sonra Hazreti Osman sağ salim geri dönüyor. Bu sefer Mekkeliler anlaşmak için elçi gönderiyor arkadaşlar. En sonunda Süheyl bin Amr adındaki elçi anlaşma için gönderiyorlar ve Hudeybiye Anlaşması imzalanıyor arkadaşlar.
Anlaşma maddeleri şu şekildedir. Dikkat edin. Müslümanların aleyhine gözüküp ama lehine olan bir anlaşmadır. Bunu da unutmayalım. Hudeybiye Anlaşması. Anlaşmanın süresi 10 yıldır. 10 yıl boyunca bu iki taraf birbirleriyle savaşmayacaktır. Yani ne Müslümanlar müşriklere saldıracak, ne müşrikler Müslümanlara saldıracaklar. Anlaşmanın süresi 10 yıl. Müslümanlar bu yıl Kabe'yi ziyaret etmeyecekler. Bu yıl Kabe'yi ziyaret etmeyecekler. Gelecek yıl sadece 3 gün, sadece 3 gün umre yapabileceklerdir. Ve yanlarına yine kılıçtan başka bir silah almayacaklardır. Arkadaşlar şu iki maddede, hani şu maddeyi geçelim, bu ortak madde. Şu madde ortak madde. Bu Müslümanlar için sanki dezavantaj gibi gözüküyor. Özellikle şu madde arkadaşlar, üçüncü madde, bu madde biraz önemli bir madde. Müslümanların tamamen aleyhine gözüküyor ama aslında Müslümanların lehine. Burayı bir yıldızlayalım bu maddeyi. Şimdi bu anlaşma devam ettiği müddetçe Müslümanlardan birisi Mekke'ye giderse, Mekke'ye giderse derken şu şekilde giderse, din değiştirip Mekke'ye giderse, yani eski dinine tekrar geri dönmek isterse, Mekkeliler onu geri vermek zorunda değildir. Ama müşriklerden birisi Müslüman olursa, burayı dikkatli dinleyin, Mekke'ye geri iade edilecektir. Tekrar ediyorum anlaşmayı. Müslümanlardan birisi din değiştirdi. Mekke'ye eski dinine tekrar geri dönmek istedi. Gidecek, geri gelmeyecek. Ama velisinin izni olmadan müşriklerden birisi din değiştirip Müslüman oldu ve Müslümanlara sığındı. O vakit arkadaşlar Mekke'ye geri gönderilecektir. Burası Müslümanlar için tamamen sanki dezavantaj gibi duran bir anlaşma çeşidi. Arap kabileleri her iki tarafla da ittifak yapabileceklerdir. Burada normal bir şey. Ama şu iki madde sıkıntılı, özellikle şu üçüncü madde sıkıntılı bir madde arkadaşlar. Sadece biz değil, bunu Hazreti Ömer ve bazı Müslümanlar da hani bu anlaşma bizim aleyhimize demişler yani. Öyle gözüktüğü için aleyhimize olduğunu düşünmüşlerdi. Tabi her işin bir hikmeti vardır arkadaşlar, bunu da unutmayalım. Devam ediyoruz. Tabi bu anlaşmanın bir sonucu var. Bu anlaşma bu arada Hazreti Ali tarafından kaleme alınmıştır. Bu anlaşmayı Hazreti Ali imzalamıştır. Ve her iki tarafın da şahitleriyle imzalanmıştır arkadaşlar. İki nüsha halinde herkese duyurulmuştur. Bu anlaşmanın sonucunda bazı sonuçları olmuştur. Hayber ve Mekke'nin fethinin kapıları Müslümanlara açılmıştır. Hayber ve Mekke'nin fethi artık öne açılmıştır arkadaşlar. Müşrikler bu anlaşmayla İslam devletinin varlığını tanımışlardır.
Artık bir devlet olarak kabul etmişlerdir. Yani önceden eziyet ettikleri Müslümanlar şimdi bir devlet gücüyle karşılarında ve karşılıklı anlaşma yapıyorlar. İslam'ın yayılış hızı hızlanmıştır arkadaşlar. Burayı da unutmayalım. Çünkü Mekke korkusu kabilelerin üzerinden gitmiştir. İslam'ın yayılışı hızlanmıştır. Düşman birlikleri tarafından bir ittifak tehlikesi. Hani Hayber Savaşı'nda bir ittifak yapıp Müslümanlara saldırmışlardı ya, bu tehlike ortadan kalkmıştır arkadaşlar. Dedik ya, bu anlaşma Müslümanların aleyhine gözüküyor ama güzel sonuçları olan bir anlaşmadır. Ve Medine'ye dönüşte de Fetih Suresi inmiş ve bu anlaşmanın bir yenilgi değil, zafer olduğunu Fetih Suresinde Allah-u Teala söylemiştir. Orada bir olay gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz umre yapamayan Müslümanlara diyor ki kurbanlarınızı kesin, tıraşlarınızı olun diyor. Dinlemiyorlar Peygamber Efendimiz'i. 3 kez söylemesine rağmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu duruma çok üzülmüştür arkadaşlar. Bu duruma üzüldükten sonra eşi Ümmü Seleme demiştir ki ya Resulallah, sen kimseye söylemeden yap, tıraş ol. Yani önce kendin tıraş ol, kurbanını kes, onlar sana uyacaktır demiştir. Ve Peygamber Efendimiz kimseye bir şey söylemeden tıraşını olmuş, kurbanını kesmiştir. Peygamberimiz yapınca sahabeler de yapmışlardır arkadaşlar. Şimdi şu üçüncü tehlikeli maddemiz vardı. Tamamen Müslümanların aleyhine gözüken bir madde. Onu anlatacağım. Şimdi diyor ki anlaşmada, biraz önce de bahsetmiştik. Mekkeli birinin velisinin izni olmaksızın Müslüman olursa Mekke'ye iadesi şartı vardı, hatırlarsanız maddesi vardı. Ama tam tersi durum için öyle bir şart yoktu müşrikler için. Bu anlaşma imzalandıktan sonra Ebu Cendel Müslüman olmuştur arkadaşlar. Ve Müslümanlara sığınmıştır. Müslümanlar anlaşmaya uymak için Ebu Cendel'i iade etmişlerdir. Ancak yolda Mekkelilerin elinden kaçmıştır Ebu Cendel ve Ebu Cendel kendilerine katılanlar ile, yani Müslüman olup Ebu Cendel'e dahil olanlarla birlikte ticaret yolu üzerindeki kervanlar arkadaşlar vurmaya başladılar. Ve bu madde müşriklerin aleyhine döndü arkadaşlar. Kaçtı Ebu Cendel, yanına diğer Müslümanları da aldı, Müslüman olan kimselere, Ebu Cendel'e katılanları ve ticaret yolu üzerindeki kervanları vurmaya başladı, müşrik kervanlarını. Ve müşrikler bu maddenin kaldırılmasını istemiştir. Tamamen kendi lehine olan maddelerin kaldırılmasını istemişlerdir arkadaşlar.
Hudeybiye Anlaşması bu şekildeydi arkadaşlar. Hicretin 8. yılında ayrıyeten Halid bin Velid, Amr bin As ve Osman bin Talha Medine'ye gelerek Müslüman olmuşlardır. Burayı da unutmayalım. Bir de tabi Hudeybiye Anlaşması'nın getirdiği bir barış ortamı var. Bu barış ortamından yararlanmak için Peygamber Efendimiz İslam'a çağrı mektupları göndermiştir bazı yerlere. Bazı çevre ülkelere İslam'a davet mektupları göndermiştir. Bu mektuplar Muhammedur Resulullah, Allah Resulü Muhammed mührüyle gönderilmiştir. Gönderilen ülkeler ve krallar şu şekildedir arkadaşlar. Bizans İmparatoru Heraklius denilebilir ya da tam bilmiyorum. Olumlu bir şekilde karşılamış kendisine gelen daveti. Müslüman olmasa bile hediyelerle birlikte göndermiştir arkadaşlar. Gelen elçiyi. Kendisine de Dıhyetül Kelbi gelmiştir. Burada unutmayalım. İran Kisrası 2. Hüsrev Perhiz maalesef kızmış, elçiye hakaretler etmiş. Hatta adamına gidip şey diyor, Bazan adı verilen bir adamı var. Ona çabuk git, Muhammed'i yakala getir demiş. Ama Kisra kendi ölmüş. Yani bu adam ölmüş o haber ulaştığında. Bazan ise Müslüman olmuştur. Bunu unutmayalım. Mısır Mukavkısı arkadaşlar yine de buna da elçi olarak gönderilmiştir. Yani bir elçiyle davet mektubu gönderilmiştir. Mısır Mukavkısı, Mısır kralı diyelim artık biz buna, tam olarak telaffuz edemiyorum. Bu duruma sevinmiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Maria adında bir elçi göndermiştir arkadaşlar. Mısırlı Maria. Hediyeler ve elçiler göndermiştir Peygamber Efendimiz'e. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son çocuğu İbrahim Mısırlı Maria'dan, Maria annemizden doğmuştur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Tabi hani iyi karşılıyorlar ama Müslüman olmuyorlar. Habeşistan Necaşi Asame bu kral arkadaşlar çok iyi davranıyor gelen elçiye. Hatta Müslüman olduğu söylenir. Peygamber Efendimiz Habeşistan Necaşi Asame vefat ettiğinde gıyabında cenaze namazı kıldığı söylenir arkadaşlar. Gecenin geç saatinde hazırladığım için tabii böyle dil sürçmeleri de gerçekleşiyor bu arada. Kelimeleri tam telaffuz edememe kusura bakmayın arkadaşlar. Peygamber Efendimizin davetini kabul ediyor ve Müslüman oldu. Hatta Peygamber Efendimizin gıyabında cenaze namazı kıldığı söylenir. Gassani Meliki Haris bin Ebu Şemir arkadaşlar Mektuba kızıyor. Müslümanlara savaş kararı alıyor arkadaşlar. Ama tabi bağlı olduğu hükümdar Bizans İmparatoru Heraklius diyeyim daha doğrusu, Gasani Melik'ine izin vermiyor. İslam'a davet mektupları da bu şekildedir arkadaşlar. Siyer'in yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İnşallah güzel bir şekilde bitirdikten sonra da soru çözümlerine ve Siyer'in sonunda önemli maddelere geçeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, sevgiyle kalın.